Önemli özetler, başlıklar vardı. Onları aktardık. Şimdi doğruhaber.com.tr haber sitesindeki başlıklara ve ayrıntılarına bakacağız. Neler var dünden bugüne, bugünden yansıyanlar. Evet, Mursi'ye D8 daveti ilk başlıklı haber olarak görülüyor. Pakistan Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari 19 ve 21 Kasım'da düzenlenecek D8 zirvesi için Mısır Cumhurbaşkanı Mursi'ye davetiye gönderdi. Kriz 35 ili haritadan sildi. İtalya'da Mario Monti liderliğindeki teknokrat hükümetin imzaladığı kararname ile 86 olan vilayet sayısı 51'e düşürüldü. Ve aşırı soğuklar Polonya'da 14 can aldı. Polonya'da aşırı soğuklar nedeniyle 14 kişi hayatını kaybetti. 8 günde bu kayıplar meydana geldi. Ülkede yaşanan soğuk hava dalgasından dolayı bu ölümler oldu. Evet, Hajdas ölümlerin ülkenin farklı bölgelerinde meydana geldiğini ve ölenlerin çoğunun erkek olduğunu belirtti. Bir yetkili yaptığı açıklamada polis sözcüsü bu. Düğünde bir facia, 25 kişi hayatını kaybetti. Suudi Arabistan'da yapılan bir köy düğününde elektrik kablosunun davetliler üzerine düşmesi üzerine başlayan yangında 25 kişinin öldüğü, 30 kişinin de yaralandığı bildiriliyor. Kasırganın Amerika'ya maliyeti 50 milyar dolar denilmiş. Karayipler onlarca kişinin ölümüne yol açtıktan sonra Amerika'nın doğu yakasındaki eyaletleri vuran ve biri Kanada'da olmak üzere 58 kişinin ölümüne yol açan Sandy kasırgası ABD'ye maliyeti beklenenden yüksek oldu. Güzel ve Karaman Demirel'i adres gösterdi. 28 Şubat'la ilgili tanıkların ifadesine başvuruluyor ve her geçen gün yeni ifadelere yenileri ekleniyor. 28 Şubat sürecine ilişkin alt komisyon dönemin siyasetçilerinden Hasan Celal Güzel ve eski Kültür Bakanı İsmail Kahraman'ı dinledi. Güzel ve Kahraman, 28 Şubat sürecinin asıl aktörünün Süleyman Demirel olduğuna ilişkin açıklamalarda bulundu. Evet, bu konuda ortak kanaat, eğer o dönemde o dönemin Cumhurbaşkanı olan Süleyman Demirel bu gelen postmodern darbeyi engellemiş olsaydı Türkiye daha farklı bir yere giderdi. Ama ne yazık ki bu tanık ifadelerinde adres Demirel olarak görülüyor. İlk hacı kafilesi yurda döndü. Hac farizasını yerine getirmek için kutsal topraklarda bulunan ilk hacı kafilesi yurda döndü. Yakınları tarafından havalimanında karşılanan hacıların ortak paydası herkesin bu güzelliği yaşamasıdır. Ve vatandaşın ayağını öpen başbakan, dünün çok güzel bir haberiydi bu. İsmail Heniye, İsrail saldırısı sonucu ayaklarını kaybeden hastaya özel ilgi gösterdi.
Evet, bir fotoğraf karesinde ayaklarını kaybeden Filistinli yaralının ayaklarını öpüyor Filistin Başbakanı İsmail Heniye. Ünlü İslam düşünürü Meryem Cemile vefat etti. Pakistanlı Ebu Lala Mevdudi ile tanıştıktan sonra Yahudi iken Müslüman olan ve İslam dünyasının tanınmış düşünür ve yazarlarından Meryem Cemile hayatını kaybetti. Merhumeye Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da başsağlığı dileyelim. Ve İran'dan ABD'ye yardım teklifi haberle devam edelim. İran, Amerika'daki Sandy kasırgasında zarar görenlere yardım etmeye hazır olduğunu bildirdi. Fars Haber Ajansı'na açıklamada bulunmuş İran Kızılay'ı Arama ve Kurtarma Kurumu Başkanı Mahmut Muzaffer. İhvan, Sandy bize kıyamet gününü hatırlatıyor diyor. Mısır'da İhvanül Müslim'in tarafından kurulan Hürriyet ve Adalet Partisi'nin başkan yardımcısı İsam Uryan, Amerika'daki kasırganın kendilerine kıyamet gününü hatırlattığını söyledi. Neler var başka? Kapattırılan her kepenk Van'a kara leke çalmaktır deniliyor. AK Parti Van milletvekillerinin ortak imzasıyla yayımlanan basın bildirisinde BDP'nin düzenlediği ve tehditlerle kepenk kapattırdığı eylemler sert bir dille kınandı. Yaşanılan bu olayların Van'a ve Vanlı'ya fayda sağlamadığına işaret ediliyor. Devam edelim. Katar, Gazze petrol nakliyatını yeniden başlattı. Petrol nakliyatının Sina Yarımadası'ndaki İsrail-Mısır sınırında yer alan El Avce kapısından başladığı da belirtiliyor. MİT Demirel'den kurtulmak istemiş, bir diğer ilginç haber. BDP Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü, Meclis Darbeleri Araştırma Komisyonu'nda çarpıcı bir iddia ortaya attı. Kürkçü, Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idamını önlemek için önce Süleyman Demirel'i kaçırmak istediklerini anlattı. Yeşilay Mardin Şubesi Başkanı'na destek var. Malum medya her ne kadar çarpıtsa ve karalama kampanyası yapsa diğer yandan destekler de var ve çığ gibi büyüyor. Mardin'deki gençlerin ahlaki yozlaşmaları ile ilgili olarak yaptığı basın açıklamasıyla gündeme gelen Yeşilay Cemiyeti Mardin Şube Başkanı Lütfi Günlüoğlu'na öğrenci ve sivil toplum kuruluşlarından destek geldi. Evet, Günlüoğlu maksadının, amacının şehirde yayılmakta olan ahlaki çöküntüye dikkat çekmek olduğunu da belirtiyor. 5.000 lira maaşla işçi bulamıyorlar. Kentsel dönüşüm istihdamı da olumlu etkiliyor. İş makinesi operatörlerinin azlığı maaşları yükseltiyor. Evet, bu dönüşüm projesi yeni iş kapısı da oldu. Son bir haber aktaralım. Adana'da bir trafik kazası haberi. Adana'da tarım işçilerini taşıyan minibüsle belediye otobüsünün çarpışması sonucu meydana gelen kazada 28 kişi yaralandı.
Evet, sevindirici taraf ölü olmaması. Umarız yaralılar da tez zamanda sağlığına kavuşur diyoruz ve manşetlerle devam edelim. İlk olarak Milli Gazete'nin